Almanlar bize liste göndermiş ya, elebaşıları sizde, şunları soruşturun demiş. Hala bir soruşturmuyoruz derken bugün bir açıklama. Dediler ki şu kadar yere baskın vereceğiz, ellerindeki belgelere el koyacağız. Değerli arkadaşlarım, iki yıl geçmiş. İki yıldır bu olay milletin ağzında. Biz şimdi iki yıl sonra acaba falan iş yerinde onları mahkum edecek belge bulur muyuz? Almanya'daki o Deniz feneriyle ilişkiyi ortaya koyan belgeler, yazılar orada duruyor mu? Gidelim bakalım diye nihayet karar almışız, gitmişiz, onları bugün yakalamaya çalışıyoruz. Ama insaf ediniz, orada siz işe yarayan, mahkumiyeti ortaya koyacak bir belgenin hala bulunuyor olmasına ihtimal veriyor musunuz? Minareyi çalan kılıfını çoktan hazırladı, dikti, yerleştirdi, aldı götürdü.